Arkadaşlar merhaba, ben ÖZLEM KAZANCIOĞLU, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile e, pazar günü sizlerin karşısındayım. E, kanalıma ge- videoma geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve izledikten sonra beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. E, şimdi videomun konusuna geçmek istiyorum. Aslında e, şöyle söyleyeyim, bundan önce bir video çektim ama bir türlü yüklenmedi. Sonra fişi çekmişim, tam yüklenirken unutmuşum falan. Dedim ki herhalde bu e, videoyu çekmek pek <laughs> mantıklı. Yani çok böyle hani bazen olur ya uyarı gibi. Ben dedim ki bu konu demek ki e, çok e, çekilmemesi gereken bir şey e, konu. O yüzden başka bir konu hakkında video çekmeye karar verdim. Konumuz arkadaşlar büyük şehirler. Büyük şehirlerde yaşanır mı? Ve E, aslında iki konu var. Bir, büyük şehirlerde yaşanır mı? Bu konuda fikirlerinizi aşağı, aşağıya yazarsanız videodan sonra, izledikten sonra. Bir de e, tek kalırsanız, yani yaşamınızı tek bir şekilde idame ettirirseniz, yani tek yaşamayı mı tercih edersiniz yoksa e, toplu bir şekilde, yani ailece yaşamayı mı tercih edersiniz ve bunlar, bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu videomun konusu aslında bu. Ee, tek insan tek yaşadığı zaman neler değişiyor hayatında? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Ee, yaklaşık iki ay, e, iki aylık bir süreçte ben tek yaşadım bir şehirde. E, iş aramak için gitmiştim ve e, gerçekten e, olumlu tarafları olduğu kadar olumsuz tarafları da var arkadaşlar, her olayda olduğu gibi. Fakat burada hani bir denge oluşturduğumuz zaman size göre hangisi daha ağır basıyor? Hani herkesin sonuçta bakış açısı farklı. Ben kendime göre olanlardan bahsedeceğim. Bir kere insanın arkadaşlar kendine güveni gelebiliyor ve bir planınızı, programınızı kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Sorumluluk bilinciniz gelişiyor. Yani çünkü düşünsenize artık bazı şeyleri kendiniz yapmak zorundasınız ve tek başınasınız. Paranızı kendiniz işte belirli verilen parayla idame ettirmek zorundasınız. Markete gittiğinizde bir, bir şey almak istediğinizde bunların hepsini e, idame ettirmek zorundasınız. Onun dışında bir yere gideceğiniz zaman, yeni yerler keşfedeceğiniz zaman yine ben mesela navigasyonla buluyordum. Çünkü İstanbul gibi bir yer ve daha önce hiç tek başıma yaşamamışım.
Baktım nasıl olacak. Bir kere İstanbul'da arkadaşlar herkes şunu söylüyor. Konuştuğum zaman e, işte İstanbul'da yaşamak çok zor. Ama yine de gelin deseniz, onlara teklif etseniz küçük bir şehirde yaşa- yaşarlar mı o yaşantıya alıştıktan sonra? Burası da bir soru işareti ama ben mesela bu cümleyi çok duyuyorum. Yani İstanbul'un trafiği çok yoğun. E, gerçekten öyle. Ve gerçekten yaşamak için, yani ayakta kalabilmek için belirli bir, bir maddi imkanınız kesinlikle olması gerek. Çünkü onun dışı küçük şehirde yaşamak gibi değil gerçekten. Ama e, yine de hani hem orada yaşayıp hem de böyle uzaktan böyle yaşamak çok zor deyip de onu gel o zaman sen eski hayatına dön desek acaba bunu da kabul ederler mi o yaşantıya alıştıktan sonra? Çünkü büyük şehirde yaşayıp tekrar küçük şehire dönmek gerçekten arkadaşlar yani insanı biraz etkileyen bir süreç. Onun dışında tek olduğunuz zaman gerçekten kendinize güveniniz geliyor. Çünkü bir şeyleri tek başına yapabildiğiniz, yani mesela en basitinden navigasyonla bir yeri bulmak bile, bir yolu bulmak, yeni bir yeri bulmak, bir yerden bir yere vapurla geçiyorsunuz, işte yeni bir yere gidiyorsunuz. Bunların hepsini tek başınıza yapmak insanı ya gerçekten bir özgüven veriyor size. Ya ben de öyle oldu mesela. Ve büyük şehirler insanı pasifleştirmiyor arkadaşlar. Gerçekten, çünkü orada bir hayat mücadelesi olduğu için, bir ayakta kalma çabası olduğu için yaşamın hep içindesiniz. Yani yaşamın dışında olmanız gibi bir, bir kenarda oturmanız gibi bir şey yok. Ya zaten hayat sürekli akıyor. Yani insanlar o metrolarda bir koşturmadır, bir şeydir. Yani bu tabii ki bazı insanları yor- yorabilir. Yani bu sakin hayatta yaşamak isteyen bir süre sonra, çünkü insanlar artık bana şey diyorlardı mesela. Sen işte beş on yıl burada yaşa bak işte nasıl değişeceksin. İşte yani onu yaşamadan bilemem. Yani sen yaşamışsın. Bir şekilde ben daha yaşamamışım yani. Daha gelir gelmez ayağım basar basmaz bana niye böyle yorumlarda bulunuyorsunuz ki yani ben bunu anlamış da değilim. İşte herkesin bir kendine göre hayat anlayışı olduğu için arkadaşlar bu şekilde yorumlar olabiliyor. İşte büyük şehirde yaşanır mı, yaşanmaz mı? Kişinin kendi tercihine göre. Artık insanlar biliyorsunuz ki doğayla işte iç içe olmayı iddia ediyorlar. İşte büyük şehirlerden kaçıp uzaklaşıp işte doğada işte bir arazi satın alıp bir ev yapıp bir şey ekip, toprağa ekip biçme artık bir yani böyle bir dönüşüm de var aynı zamanda. Bu da güzel bir şey tabii ki. Buna karşı değilim. Bazen diyorum ki ben de diyorum alıp başımı <laughs> gideyim bir doğada. Geçen gün bir program izledim arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Ondan da bahsetmek istiyorum. Ama programın başını kaçırdım. Bir çift vardı. Ee, Çocukları bir has, bir hastalığa sahip ama o işte programın başını e, kaçırdığım için ne olduğunu anlayamadım. E, ve Bozcaada'ya yerleşmişler çift olarak. Orada işte kadın e, diyor ki işte Mısır'da yapmayı öğreneceğim. İşte başka toprağa ekip biçmeyi öğrenmiş. İşte çocuğunun yaşadığı zorluklardan bahsediyor. Hani İstanbul'dan kalkmış Bozcaada'ya yerleşmişler ve ada yani düşünün, ben de gitmiştim Bozcaada'ya. Çok güzel bir yer orası. Ben yani o, o tarz yerleri gezmeyi de çok seviyorum. Hani yaşa, yaşanır mı, yaşanmaz mı, yaşa, yaşar mısın deseniz hani şu an tabii ki öyle bir şeyim yok ama ileride ne olur bilemem. Ee, işte bu evli çift oraya yerleşmişler. Böyle evlerini falan da dizayn etmişler. Şömine vardı, işte odunlar falan böyle doğayla iç içe. Ya o da mesela değişik bir program. Kadın da başından geçenleri anlatmış hikayesinde. Ee, şöyle bir şey de dedi. Bir dönüşüm de olmuş hayatında hatta bir arkadaşı e, çok sevdiği, hatta dedi çocuğumu büyütürken bile bana çok yardımcı oldu. Ee, olan bir arkadaşını on gün öncesinde rüyasında görmüş ve e, aslında aramak istemiş fakat arayamamış. Daha sonra da on gün sonra işte onun kaza haberini almış. E, o da bir aslında e, enteresan bir olay. O da onun tek, e, bakış açısını, hayata olan bakış açısını da değiştirmiş. Aslında arkadaşlar böyle şeyleri ben izlemeyi de çok seviyorum. E, arada not almak gerekiyor tabii ki. Çünkü unutabiliyorum. Yani gün içerisinde birçok e, veri olduğu için, birçok e, başka şeyler, işlerimiz olduğu için bir arada bir televizyona falan bakarken böyle programlara denk geliyorum. Bu tarz şeyleri aslında not almam gerekiyor ama yapmıyorum. Çünkü hani ilginç olaylar olabiliyor, hayat hikayeleri. E, o şekilde arkadaşlar. E, demek ki hani bu insanların hatta ileride dedi çocuğum, e, çünkü aile, aile, ailelerimiz de bizi dedi kendi doğrularına göre yetiştiriyorlar. İleride benim çocuğum da bu doğayı, bu, bu, bu yaşamı bırakıp e, gene büyük şehre yerleşmek isterse o da onun tercihi olacaktır dedi. E, ama tabii ki bu kişiden kişiye değişen bir şey ve, ve yani İstanbul'da veya Ankara'da veya İzmir'de yaşayıp da o, o şehirlerde o hayata sahip olup ondan sonra kalkıp diğer insanlara e, işte yaşanmaz, şöyle böyle demek. Hani kimse sizi, e, tamam işiniz olabilir ama çalışıyorsunuzdur belki de, yani o hayatı bırakın deseler, o hayatı bırakın gelin küçük bir şehirde yaşayın, yine aynı işiniz olsun deseler, bence ben o hayata alışan bir insanın e, Kolay kolay vazgeçebileceğini düşünmüyorum. Yani neden karşı tarafa böyle bir şey söylüyorlar onu da bilmiyorum. Yani bir de artık arkadaşlar küçük şehir, büyük şehir bir ayrım yok. Yani bütün şehirlerde insanlar çok kalabalık. Burada da gidiyorsunuz çarşıya, e, yani nereye gideceğinizi şaşırıyorsunuz. İnsanlar çarparak geçiyor. Bir kalabalık, bir yoğunluk, bir sıra. Markette gene aynı şekilde sıra bekliyorsunuz. Hani şehir hayatı böyle bir şey. Hani bunun İstanbul'u, ya belki en fazla İstanbul'da trafiği harcadığınız işte mesela süre gerçekten zaman çalan bir şey. Çünkü erken kalkıyorsunuz, işte geliyorsunuz falan. O, o süre gerçekten e, biraz vakit kaybı. Ama benim için trafikte zaten geçen on beş yirmi dakika bile e, vakit kaybı. Yani ben trafikte harcanan vakit, vakite çok e, acıyorum. O yüzden o da çok, yani tabii iki saatten şimdi yirmi dakika otuz dakika bir değil diyeceksiniz. Orası öyle de yani sonuçta trafik, yoğunluk, kalabalık, bankada sıra beklemek. Yani bazen yeri geliyor ki orada daha kolay işlerimi hallettiğim şey burada e, halledemiyorum yani. Bazen <laughs> bilenler biliyor zaten, böyle bazen çok sinirleniyorum. Yani bu tamamen yaşadığınız yeri biraz sevmekle, biraz ilgi alanlarınızla, nasıl, nasıl beklentide olduğunuzla ilgili. Şöyle bir şey var. Asıl bir de anlatmak istediğim şey, tek kaldığınızda ve diyelim ki kötü bir, hiç arkadaşınız yok yanınızda, işte paylaşabileceğiniz birisi yok veya kimseye anlatmak istemiyorsunuz veya ailenizde yanınızda yok. Diyelim ki bir kötü bir şey duydunuz, yani kötü bir olay yaşadınız diyelim ki, olabilir. Bu durumda ne yaparsınız? Bunu da yorum olarak aşağıya şey yaparsanız bence tek olarak kalmanın eğer kötü bir yanı, yani her şey güzel giderken güzel ama hani bir, birine bir konuşma ihtiyacı hissettiğiniz zaman veya kötü bir şey yaşadığınız zaman ne, nasıl bir tepki vereceğiniz de önemli. Ne yaptınız? O andaki bulacağınız çözüm veya kendinizi işte o haberin etkisinden veya o olayın etkisinden kurtarabilmek için kendini, çünkü yanınızda, yani evdesiniz, tek, hiç kimse yok. Ee, yani arkadaşınızla belki aramak istemiyorsunuz. Arkadaşınızı arasanız da onun diyeceği şey zaten size belli. Belli kalıplarda söylenecek bir şey. Bu durumda o zaman ne yapmanız gerekir? Nasıl bir başa çıkma yöntemi bulmanız gerekir? Yani öyle oturup bekler misiniz? Bir yere mi gidersiniz? Ne bileyim bir çay kahve içmeye mi gidersiniz? Sahilde yürüyüş yapmaya mı gidersiniz? Yani kendinizi o anın etkisinden, o olayın kötü etkisinden uzaklaştırmak için neler yapabilirsiniz? Çünkü bu gerçekten boğazım kurudu. Şunu bir içeyim.
Düşünülmesi gereken bir konu arkadaşlar. Bu arada ışık da bir gitti arada. Evet, büyük şehirde veya yalnız kaldığınızda dediğim gibi e, insanın yani değiş, değiştiğinizi fark ediyorsunuz. Özgüven kazandığınızı fark edebiliyorsunuz. Yani çünkü tek başınıza işlerinizi hallettiğiniz zaman bu hem sizi ayakta ve diri tutabiliyor, hem de yeni yerleri öğreniyorsunuz. Yani yeni yerleri öğrenmek, yeni şeyler keşfetmek. Yani bir düşünsenize, ben elimde navigasyonla böyle geziyordum yani. <laughs> Oradan oraya şey bazen de soruyordum burası şey nasıl gidebilirim falan. Çoğunlukla genelde yardımcı oluyorlar ama kimisi de öyle geçiyordu yani. Çok e, şey bazıları ters de davranıyordu. Beni sadece e, İstanbul'da e, yaşadığım bir e, olay çok e, moralimi bozmuştu. O da bu pandemi sürecinde e, şey tabii mesafeli falan duruyoruz işte. O sırada da evin işlerini falan hep ben yapıyordum. Kahve sırası beklerken iki tane genç e, kadın e, böyle e, böyle sanki ben anlayışsız böyle şeymişim gibi böyle kötü bir üslupla işte mesafeni koru falan işte bir şeyler dediler. Tam da o zaman pandeminin e, başları mıydı artık, Nisan mıydı? Nisan ortası gibi bir döneme denk geliyor yani Mayıs'ta olabilir. O zaman ben çok sinirlendim. Böyle zaten hani bunalmış herkes şey yapmış. Bir de yani ben hani yani o sırada nerede dursanız birisi diyor ki şurada dur, birisi diyor ki burada dur. Yani nerede insan duracağını şaşırıyor arkadaşlar. Hani bir de o üslupla yaklaşılınca zaten hani bir sürü işimi halletmişim, oraya koşturmuşum, buraya koşturmuşum. Bir de üstüne öyle tepki gelince o zaman sinirlenmiştim gerçekten. Ama onun dışında yani ne vapurda ne metrobüste ne de başka bir yerde yani olumsuz herhangi bir şey yaşamadım yani. Zaten kendi halimdeyim. Hani tabii Allah yaşatmasın gene de <laughs> bin bir türlü olay oluyor. Şimdi buradan böyle konuşmak var. Kimsenin başına tabii kötü bir şey gelmesin ama hani sadece demek istediğim şey e, yani her yerde olumlu olumsuz olaylar oluyor. Yani ya o şurada yaşanmaz, burada yaşanmaz. Hani yaşamak istemiyorsanız yaşamazsınız yani. Hani burada o kalkıp da hem orada yaşayıp hem de ondan sonra bilmiyorum, bana biraz abes geldi. O yüzden düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Bu videomun da konusu böyleydi. Büyükşehirde yaşanır mı, yaşanmaz mı? Tek yaşanırsa neler olur? Ee, nasıl yaşamayı tercih edersiniz? Ve bunların sizin üzerindeki etkileri ne olabilir diye sizinle görüşlerimi paylaşmak istedim.
Eğer beğendiyseniz beğeni basarsanız sevinirim. Altına da yorumlar, yorum yazarsanız bu konudaki düşünceleriniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, siz ne gibi değişiklikler yapmak isterdiniz hayatınızda ve şehrinizle ilgili yaşadığınız şehirden memnun musunuz, mutlu musunuz? Bunları yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.